Size çok emek verildi.
Karşılığı ödenmemiş emek bizde yok.
Abbas'ı öldürme emrini kimden aldın?
Devlet sırrı.
Ben bilmediğime göre devlet sırrı değil.
Bilmiyorsan devlet değilsin.
Seni doğuran ebe Seher'i tanırım. Aklını başına topla.
Aldığım emirleri uyguladım. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Mekan basmak, haraç kesmek emrini de mi aldın?
Bana bir liste verildi. Örgüte yardım yataklık yapan iş adamlarının listesi. O listenin haricinde kimseyle işim olmamış.
İki emri de aynı yerden mi aldın?
Emirler tek yerden alınır. Ben emirsiz bir tek adım atmadım. Sicilim ortada. Ne yaptıysam memleketim için yaptım. Beni ortadan kaldırmak isteyenler oldu. Olacaktır da. Ama ihanetle suçlanarak değil. Yakup Cemil gibi ipe götürün. Eğer sandalyeyi çekip kendim tekmelemezsem, namerdoğlu namerdiz.